Evet arkadaşlar, permütasyon konusuna başlıyoruz. Permütasyon demek sıralama demek, diziliş demek. Ee, bunu örnekle başlamak istiyorum. Örnekte diyor ki A B C kümesinin ikili permütasyonlarını yazınız. A B C kümesinin elemanlarını ikişerli seçerek e, yapılacak ikili tüm sıralı ikilileri yazmaya çalışalım bir. İkişerli seçeceğiz. A ile B'yi seçtim. A ile C'yi seçtim. B ile A'yı seçtim. B ile C'yi seçtim. C ile A'yı seçtim. C ile B'yi seçtim. Evet, kaç tane çıktı? altı tane çıktı değil mi? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane. Peki biz bunu böyle yazıp mı bulacağız? Hayır. Biz bunu nasıl hesaplayacağız? Şöyle. Permütasyonu P harfiyle gösteriyorum. üç elemanlı bir kümenin kaçlı permütasyonlarını istiyordu? İkili permütasyonlarını istiyordu. üçün ikili permütasyon demek. üç elemanlı bir kümenin iki elemanlı permütasyonu demek. üçün ikili permütasyonu diye okuyoruz biz bunu. üçten geriye iki sayı yazıyorsun. Kolay yöntemini veriyorum şimdi size. üçten geriye iki sayı. üçten ikiye kadar değil, dikkat edersen. üçten geriye iki sayı. üç kere iki altı. Mesela şöyle bir şey olsaydı. beşin ikili permütasyonu, beş elemanlı olsaydı kümemiz. beş, bu sefer beşten geriye iki sayı. beş ve dört. Dikkat edersen ikiye kadar değil. beşten geriye iki sayı. beş, dört. beş kere dört yirmi olacaktı. Şimdi bunun tanımına bakalım. N elemanlı bir kümenin R'li permütasyonlarının sayısını N'in R'li permütasyonu şeklinde göstereceğiz. N'in R'li permütasyonunun formülü şöyle. N faktöriyel bölü N'den R'yi çıkartıp faktöriyelini alacağız. Bu şekilde hesaplayacağız. Bu formülü. Bu formülle hesaplanışı. Ben size burada bu kolay yoluydu. N elemanlı bir kümenin sıfır elemanlı dizilişleri bir olarak hesaplanmış. N elemanlı bir kümenin n elemanlı dizilişi n faktöriyel olarak hesaplanmış. Mesela bunu en son sayma konusunda e, örnek olarak şöyle bir örnekte yapmıştık. Anne, baba ve dört çocuktan oluşan altı kişilik bir aileyi yan yana sıralayıp fotoğraf çektirmiştik. Aile bireyleri kaç farklı biçimde sıralanabilir demiştik. altı faktöriyel çıkmıştı. Aynı şekilde altı elemanlı bir kümeyi yan yana altı kişiyi yan yana sıralayacağız. altı faktöriyel şeklinde olabilir. Buna bir örnek. Evet, şimdi bakalım beş kişiden üçünün üç kişilik bir sıraya kaç farklı bir biçimde, kaç farklı biçimde dizilebileceğini sormuş. Ben bunu önce bir formülle bir de kolay yoluyla çözeceğim. beşin üçlü permütasyonu. beş kişiyi beş faktöriyel bölü aşağıda bundan bunu çıkartıyoruz. beş eksi üç faktöriyel. beş faktöriyel bölü iki faktöriyel. beş faktöriyel demek beş, dört, üç, iki, bir. beşten bire kadar ne kadar varsa çarpıyorduk. iki faktöriyel demek iki çarpı bir. Yukarıdaki ile aşağıdakiler birbirini sadeleştirdi. beş, dört, üç çarpıyoruz. beş kere dört yirmi, yirmi kere üç altmış. Bunun kolay yolu diyeyim şuraya. beşten geriye üç rakam yazacaksın. üçe kadar değil dikkat edersen. Burada tesadüfen üçe kadar çıkıyor. Mesela şurada ne yapmıştık? beşten geriye iki rakam, beş, dört. ikiye kadar yazmıyoruz. beş ve dört, iki rakam. beşten geriye üç rakam yazdık. beş, dört ve üçün çarpımı yirmi, yirmi kere üç altmış. Aynı sonucu buluyoruz. Evet. Şimdi Harezm örnek, diğer örneğimize geçelim. Harezmi kelimesinin harflerinden herhangi dördünün kaç farklı şekilde sıralanabileceğini bulunuz. Öncelikle kaç kelime harflik bir e, şeyden seçim yapıyoruz, ona bir bakalım. Harezmi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi ki harflik bir kümeden dört tane seçeceğiz. yedinin dörtlüsü. Kolay yoldan yapıyorum. yediden geriye dört rakam. yedi, beş, altı, dört. Tesadüfen burada da dört de bitti ama dörde kadar değil kesinlikle. yediden geriye dört rakam. Yanlış yazmışım. Şunu yedi, beş, altı değil. yedi, altı, beş. Evet, bunu hesaplayınca yirmi, yedi kere altı kırk bir çarptık sekiz yüz yirmi. Bunu uzun yoldan yapalım. yedinin dörtlüsü formül yolundan yedi faktöriyel bölü yediden dördü payda da çıkaracağız. yediden dördü çıkaracağız. yedi eksi dört faktöriyel. Yani yedi faktöriyel bölü üç faktöriyel. Yani yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir bölü üç, iki, bir. Gitti, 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 gitti. Aynı şuradaki sayılar geliyor. Çarpımı sekiz yüz yirmi. Evet.
Evet, sayfa yirmi altıdayız. A kümesinin elemanları on bir, on üç, on yedi, on dokuz, yirmi üç ve yirmi dokuz olsun. A kümesinin üçlü permütasyonlarından kaçında on bir sayı, on bir sayısının olmadığını bulun demiş. on bir sayısı üçlü permütasyonun içinde olamayacağından on bir sayısını çıkartıyorum. on bir sayısı çıkartılınca kümeden on bir, on üç, on beş, on yedi, on dokuz, yirmi üç ve yirmi dokuz. on bir sayısı çıkartınca kümeden geriye altı, yanlış mı yazdım? Ha, on beş yok. bir, iki, üç, dört, beş eleman kalıyor. beşin beş elemandan kaçlı permütasyonu diyor? Üçlü permütasyon. beşin üçlüsü diyeceğiz. beşten geriye üç rakam. altmış şeklinde bulunuyor. beşten geriye üç rakam. Şimdi B şıkkında diyor ki üçlü permütasyonların kaçında on bir sayısının olduğunu bulun. Şimdi on bir sayısı üçlü dizilişlerde en başta olabilir, ortada olabilir, en sonda olabilir. Bu bize üç farklı durum yaratır. Peki on bir sayısı on bir sayısı dışında seçmem gereken iki boşluk var. iki rakam sayı var. iki sayıyı on bir dışında yine bir, iki, üç, dört, beş elemandan seçeceğim. O yüzden beşin ikili permütasyonu yaptım. beşten geriye iki rakam beş, dört kaç oldu? yirmi. Her bir durum için bu durum için de yirmi diziliş çıktı. Bu durum için de yirmi diziliş çıktı. Bu durum için de yirmi diziliş çıktı. yirmi çarpı üç eşittir altmış şeklinde hesaplıyoruz. Böyle bir soru. Nasıl hesap yapacağız? Formülden yapabilirsin, kısa yoldan yapabilirsin. Biz kısa yolu tercih edelim. altıdan geriye dört rakam. altı, beş, dört, üç. beşten geriye üç rakam. beş, dört, üç. Gitti, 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 gitti. Cevap altı. Bu kadar. Mesela bunu bir örnek daha ekleyelim. Ne olsun? sekizin dörtlüsü olsun bölü beşin ikilisi olsun. sekizden geriye dört rakam. sekiz, yedi, altı, beş. beşten geriye iki rakam. beş, dört. beşler gitti. dört ile sekiz sadeleşti. sekizi dörde böldük iki. iki kere yedi on dört çarpı altı. altı kere dört yirmi dört, elde var iki. altı kere bir altı gider elde seksen dört şeklinde hesapladık. A, B, C, D, E kümesinin üçlü permütasyonlarının kaç tanesinde D bulur? Aynı D bulunur. Aynı on birli sorudaki gibi. D başa gelebilir, ortaya gelebilir, sona gelebilir. üç durum var.
D'yi koyduk. Geriye bir, iki, üç, dört eleman kaldı. dört elemandan kaçar eleman seçeceğim? İkişer eleman. dörtten geriye iki rakam. dört, üç, on iki. on iki ile her birisi için on iki durum olduğu için üç durumu çarpıyorum. otuz altı. dört kişinin yan yana duran on bir sandalyeye kaç farklı biçimde oturabileceğini bulalım. Ne yapacağız? on bir sandalyenin dörtlüsü. on birin dörtlüsü. Her zaman başa büyük olan sayı gelir. on birden geriye dört rakam. on bir, on, dokuz, sekiz. Çarpalım. Hmm. İşte on bir ile dokuzu çarp. doksan dokuz. onu çarp dokuz yüz doksan, sekize çarp dokuz yüz doksan ile sekizi çarpalım. sekiz kere sıfır sıfır, sekiz kere dokuz yetmiş iki, elde var yedi. sekiz kere dokuz yetmiş iki, yedi de elde yetmiş dokuz. Yani yedi bin dokuz yüz yirmi farklı şekilde oturabiliyormuş. Gelelim diğer konumuz tekrarlı permütasyon. Tekrarlı permütasyonu örnekle anlatmak istedim. Ala kelimesinin harflerinin yerleri değiştirilerek oluşturulabilecek farklı sıralanış, sıralanışları yazın demiş. L'yi başa aldık, iki tane A'yı sona aldık. Normal A L'yi yazdık. iki tane A'yı başa aldık, L'yi sona aldık. Başka yok. Burada yalnız dikkat etmem gereken A'ların birbirleriyle yer değiştirmesi farklı sıralanış oluşturmaz. İki A'nın yer değiştirmesi A A L sıralanışını değiştirmez. Dolayısıyla tekrarlı permütasyonu şöyle yapacağız. Yukarıya kaç tane harfin varsa onu yazacaksın. Elemanın varsa üç faktöriyel. Aşağı ise tekrarlayanları yazacaksın. iki tane A olduğu için iki faktöriyel, bir tane L olduğu için bir faktöriyel. üç faktöriyel üç, iki, bir, iki faktöriyel iki çarpı bir, bir faktöriyel bir olarak kabul ediliyordu. Bunlar birbirini yok etti. üçü bire böldük. Cevabım üç. Zaten kaç tane bulmuştuk biz de yazarak üç tane bulmuştuk. Aşağıdaki örneğe bakalım. Kelebek kelimesinin harflerinin yerleri değiştirilerek yedi harfli kaç farklı sıralanış olduğunu bul. yedi harf olduğu için yedi faktöriyel. iki tane K olduğu için iki faktöriyel. üç tane E olduğu için üç faktöriyel. bir tane L olduğu için bir faktöriyel. bir tane B olduğu için bir faktöriyel. yedi faktöriyeli açalım. yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. iki faktöriyeli açalım. iki çarpı bir. üç faktöriyeli açalım. üç, iki, bir. bir faktöriyel birdir. bir faktöriyel birdir. Burada sadeleşenleri bulalım.
Şu ikiler gitti. Birler zaten gitti. Bir kere bir, bir hepsini çarpalım. Yukarıdaki bir ile gitti. Şu üçler gitti. Şu dört ile şu ikiyi sadeleştirelim. iki. Ne oldu? yedi kere altı kırk iki. beş kere iki on. Cevabım dört yüz yirmi oldu. Evet. Özdeş beş mavi, özdeş üç kırmızı, özdeş iki beyaz bilyenin yan yana kaç farklı şekilde sıralanabileceğini bulun. Şimdi burada özdeş demek mavilerin, mavilerin kendi arasında yer değiştirmesi sıralamayı farklılaştırmıyor. Bu yüzden tekrarlı permütasyondaki gibi çözeceğiz. Tekrarlı permütasyon için beş, üç, iki toplam on tane bilyem var. beşi özdeş. Anneciğim susar mısın? üçü kırmızı, ikisi beyaz. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. beş, dört, üç, iki, bir. üç faktöriyel üç, iki, bir. iki faktöriyel iki, bir. Şu beş, dört, üç, iki, bir, beş, dört, üç, iki, bir gitti. altı ile şurası gitti. üç kere iki altı olduğu için. iki ile de şu sekizi sadeleştirelim. dört. Ne kaldı elimde? on kere dokuz doksan. dört kere yedi yirmi sekiz kaldı. sekiz kere dokuz yetmiş iki. Elde var yedi. sekiz, dokuz kere iki on sekiz. yedi daha yirmi beş. Sıfırı da attık. Bu şekilde. altı adet eş birim kareden oluşan beyaz şeklin herhangi dördünün kırmızı rengi kaç farklı biçimde boyanabileceğini bulun demiş. altı adet beyaz kutum var, karem var. Mesela dördünün kırmızı rengi. Ben buraları kırmızı renge boyadım. Buralarda beyaz kaldı. Böyle bir şekil ortaya çıktı. Bu sadece bunlardan bir tanesi. Kaç farklı biçimde boyanabilir diyor. altı kutum olduğu için dördü kırmızıya, iki tane de beyaz kaldı. Bu şekilde bulacağız. Evet. altı, beş, dört, üç, iki, bir. dörtten geriye dört, üç, iki, bir. ikiden geriye iki, bir. dört, üç, iki, bir. dört, üç, iki, bir gidiyor. iki ile altı. altıyı ikiye böldük üç. üç kere beş, on beş. Evet. A'dan B'ye uğrayıp B'den C'ye en kısa yolları kullanarak kaç farklı biçimde ulaşabileceğini bulun demiş bu soru. Şimdi A'dan B'ye nasıl gidebilir? A'dan B'ye üç birim Çizgileri kullanacak tabi. Çizgilerden geçecek, böyle kestirmeden geçmek yok. üç birim sağa, üç tane sağa gidecek. iki birim yukarı gidecek. Bunu bir hesaplayalım. Toplam kaç birim gitti? beş birim. üçü sağ olduğu için üç faktöriyel. iki tane yukarı, iki faktöriyel. beş, dört, üç, iki, bir, üç, iki, bir, iki, bir. Bunlar gitti. Bununla bu gitti. on. Farklı şekilde gidebilirmiş. Bu sadece benim gösterdiğim bunlardan biri. Şöyle de gidebilir. Ya da şöyle de gidebilir. Tamam. Şimdi B'den C'ye iki birim, iki tane sağ, iki tane yukarı. Bunlardan biri. dört faktöriyel, iki faktöriyel, iki faktöriyel. dört, üç, iki, bir, iki, bir, iki, bir. Bununla bu gitti. iki kere üç, altı. Yukarıda on bulmuştuk. Aşağıda altı bulduk. on kere altıdan altmış farklı şekilde ulaşır.